Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Kostümlerimi göstereyim ilk videom.
Let's go.
Brawn and beauty.
Şöyle bakın.
And stay down. Time to move to the boombox groove.
Şöyle
El Primo!
bakın gördüğünüz gibi.
Another round.
Barley'de fazla yok. Ben bin mücevherli kostüm almayı düşünüyordum varsa diye.
Time to take care of the weeds.
Almadığı için beş bin mücevherle düştük. Bakın. Bunda yok.
Sorry.
Yok. Yok. Barley'de yok.
Carl is my name. Geology is my game.
Gördüğünüz gibi. Yok.
Here we go again.
Yok.
One shot.
Oh, did someone here unfollow me?
Ana elim çarptı lan. Bunda var. Lan ne oluyor lan? Burada bu var. Edgar'da.
Back on the grind.
Oha.
Lol.
Slasher, kara maske, doktoru seçeceğim ben ya da.
Back on the grind. Eh. Hush mode.
Angel'da bu var.
Marine
Shield yok gördüğünüz gibi. Klasik.
Let's settle this beef.
Gördüğünüz gibi.
Feline frenzy. Making everyone else look good. Well done.
Bakalım. bir, iki, üç. üç. Bir dakika bakalım. Temalara bakalım.
Are we done yet?
Brawl Pass'te açılır mı? Ben mi diyordum ki bu nasıl? Favorilerimize başa alalım.
Feline frenzy.
Nerede favori ekleme? Ha. Bu karakterler başta gördüğünüz gibi. Hmm. Lan gelen kutusunu. Ha, İmparator abi. Bunu almışım. Ne diyor kötü sohbet diyor. Beni kavga etmeyin diyor. Ama sen bekle de. Star hediyesi. Tamam. on dört saat var. Tek hesaplaşma. Yeni. Ben görev kasmak istiyorum ya. Şu an karakterlerimiz.
Time for trouble.
Colt'la oynadım. Oğlum iki kişi. <laughs> Birden ona çıktı lan iki kişi deyince.
Uy. Uşağım. Tek Colt benim. Ama mister P'nin birazcık sıkıntı olabilir.
Brawn and beauty.
Olamaz ya, Colt var karşısında. Colt'un kanka Colt. Colt'un kankayım bana. Yani bilmiyorum, güzeller güzeli olur. Bence güzeller güzeli yakışırdı Colt'a. Kanka. O bence Lere ve Lerula'ya vermesi lazım. Kanka iki kişiler yani. Ona bence bir bu bir bot da olabilir. Çünkü yanında bir arkadaş var. Bilmiyorum, Supercell çok mantıklı şeyler yapıyor. Şöyle sık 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 sık. Ana. Alacak gibi. Tam geçiyordum. Aa, bunları ölsek. Olsun, yine de kazandık.
Brawn and beauty.
Ya aga ben ben artık bu böyle kulüplerden bıktım ya. Allah böyle. Hmm, ne oluyor? Bu nasıl kulüp? Aa, bunu koymayı unuttum. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz savaşçı. I D'mi de göstereyim, bekleyin. Videoyu bitirelim. Ama yakında daha uzun videolar gelecek. I D'm. Bir dakika. Hı, şimdi yazalım. Bu değil. Bu at. Bu at. Yine yanlış yaptım. Hı. Oynuyoruz. Oynamayacağım ya da vazgeçtim. Gördüğünüz gibi. Abone.